Eğitim Sen Kocaeli Şube Başkanı Suphi Yıldırım, Eşit Haklar Sendikası Genel Başkanı Ahmet Yıldız ve Hürriyetçi Eğitim Sen Kocaeli İl Temsilcisi Süleyman Pekin'i kürsüye davet ediyoruz.
Alkışlarımızla.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Sesinizi hazırlayın arkadaşlar.
Bugün eğitim emekçisinin haksızlıklar karşısında susmayacağını, baskılara boyun eğmeyeceğini, mesleğinin onuruna, çocuklarının geleceğine sahip çıkacağını göstermenin günüdür.
Geliyor, merak etmeyin sloganlar.
Yıldan yıla haklarımızı gasp ettiler. Bizi ayın daha başında kara kara ay sonunu düşünür hale getirdiler. Evimize başımız dik, sınıflarımıza kafamız rahat girmemizi engellediler. Baş öğretmenimizin bize emanet ettiği öğrencilerimize laik, bilimsel, kamusal, adil ve çağdaş bir eğitim vermemizin önüne geçtiler. Yaşanabilir bir emeklilik hayalimizi bile çaldılar. Sistematik itibar suikastleri düzenlediler. Şimdi ise bu tabloyu daha da beter hale getirecek hakaret niteliğindeki bir öğretmenlik meslek kanununu önümüze getirdiler. Onlar elimizde kalanlarda da gözü olduğunu gösterdiler. Şimdi biz de haklarımızı ve saygınlığımızı teslim etmeye niyetli olmadığımızı göstereceğiz.
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız. Bugün artık yeter demenin, sendikal önderimiz Fakir Baykurt'un dediği gibi ders vermenin, bizi hafife alanları uyarmanın günüdür. Bir baş öğretmenin kurduğu ülkede eğitim emekçisinin değersizleştirmek, baş öğretmenimizin yeni nesilleri emanet edecek kadar güvendiği öğretmenlerin uzmanlığını kendi yeterliliğine bakmadan teste tabi tutmak, öğrencileri anayasal hakları olan laik, bilimsel ve kamusal eğitimden mahrum bırakmak kimsenin haddi değildir.
Bu gerçeği anlamayanlara cevabımızı hep birlikte vereceğimiz mücadeleyle göstereceğiz.
Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam. Bu daha başlangıç, mücadeleye devam.
Eğitim Sen Kocaeli Şubesi adına hepinizi saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Öğretmenlik mesleğini itibarsızlaştıran, öğretmenlerin ekonomik sorunlarına çözüm üretmeyen, eşit işe eşit ücret ilkesini ortadan kaldıran, öğretmenler arasındaki ayrımcılığı ve eşitsizliği derinleştiren Öğretmenlik Meslek Kanunu düzenlenmesine yönelik yoğun tepkilere rağmen Milli Eğitim Bakanlığı ısrarla somut bir adım atmamaktadır. Türkiye'de aynı işi yaptıkları halde farklı statü ve maaşlarla çalışmak zorunda kalan başka bir meslek grubu yoktur. Öğretmenler arasında halen var olan aday, sözleşmeli, kadrolu, ücretli ayrımına yenileri eklenirken eğitim sisteminin rekabetçi ve eleyici yapısını öğretmenlik mesleği de eklenerek eklenmek istemektedir.
Öğretmeniz uzmanız, ayrışmaya karşıyız. Öğretmeniz uzmanız, ayrışmaya karşıyız. Öğretmeniz uzmanız, ayrışmaya karşıyız.
Öğretmenlerin, eğitim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarına ilişkin sorunları Milli Eğitim Bakanlığı'nın gündeminde değildir. Yıllardır ekonomik, sosyal ve özlük haklarımıza ve geleceğimize yönelik taleplerimiz görmezden gelinmekte, insanca yaşam ve insan onuruna yakışır ücret taleplerimiz yok sayılmaktadır. Öğretmenlerin temel haklarını, ekonomik taleplerini ve iş güvencesi başta olmak üzere sosyal, demokratik ve özlük haklarını güvenceye alan yeni bir meslek kanunu hazırlanmalıdır. Ay sonunu getiremeyen, kirasını ödeyemeyen, faturalarını ödemekte zorlanan bir eğitim emekçisinin mesleğini sağlıklı şekilde yapabilmesi ve nitelikli bir eğitim verebilmesi mümkün değildir. Eğitim emekçilerinin ihtiyacı kariyer değil, insanca yaşayacak ücret, sağlıklı çalışma koşulları ve güvenli gelecektir.
İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz. İnsanca yaşamak istiyoruz.
Bugün on dört eğitim sendikası olarak üretimden gelen gücümüzü kullanacak, iş bırakarak kararlılığımızı gösterecek, ders vereceğiz.
Eğitim ve bilim iş kolunda çalışan tüm eğitim emekçilerin talepleri şunlardır. Ülkedeki öğretmenlik meslek kanunu geri çekilmeli ve eğitim sendikaları ile tüm eğitim emekçilerinin görüşlerinden de yansıyacağı şekilde yeniden düzenlenmelidir.
on dokuz Kasım tarihinde gerçekleşecek kariyer sınavı derhal iptal edilmelidir. Direne, direne kazanacağız.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Eğitim öğretim yılına hazırlık ödeneğinin ayrım gözetmeksizin tüm eğitim çalışanlarına bir maaş tutarında ödenmelidir.
Ülkedeki gerçek enflasyonda eğitim emekçisinin alım gücünün ne kadar düştüğü açıktır. Oysa insanlık onuruna yaraşır ücretler alarak çalışmak bir haktır. Tüm eğitim çalışanlarının yoksulluk sınırının üzerinde bir ücret artışına ilişkin düzenlemeler yapılmalı ve birinci dereceye gelmiş tüm kamu çalışanlarına üç bin altı yüz ek gösterge verilmelidir.
Sosyal devlet ilkesi gereği tüm eğitim çalışanlarına giyim, ulaşım, barınma, beslenme, yakıt, kira yardımı yapılmalı ve aile çocuk yardımı tutarları iyileştirilmelidir.
Eşit işe eşit ücret ilkesi gereği farklı ücret ve istihdam şekillerine son verilmeli, kadrolu, güvenceli istihdam sağlanmalıdır.
Vergi dilimi adaletsizliğine son verilmelidir.
Öğretmen değil, maaş yetersiz. Öğretmen
Değil, maaş yetersiz. Öğretmen değil,
maaş yetersiz.
Öğrencilerimize öğretebileceğimiz en büyük değerlerden birisi adalet iken eğitimin bu değerden yoksun hale gelmesi kabul edilemez. Kamuda mülakat uygulamasına derhal son verilmeli, her kadro hak edilerek alınmalıdır.
Eğitim anayasal bir hak iken ve bu hakkın ayrılmaz parçası olan barınma, beslenme ve ulaşım konusunda sosyal devletin varlık göstermemesi kabul edilemez. Öğrencilerimizin tüm bu hakları devlet güvencesine alınmalı ve kamusal eğitim sağlanmalıdır.
Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim. Laik, bilimsel, demokratik eğitim.
Değerleri değerlileştiren kıymetli eğitim çalışanları, Öğretmenlik Meslek Kanunu'nun içeriğine karşı eğitim çalışanlarından ve kamuoyundan gelen tüm haklı tepkilere rağmen mesleğimize hakaret niteliğinde bir kanun hazırlanmış ve paydaşların fikri alınmadan acele kanunlaştırılmıştır. Öğretmenlik Meslek Kanunu on iki madde ve iki sayfadan oluşmakta, üç bin altı yüz ek gösterge ve kariyer basamakları dışında hiçbir düzenleme içermemektedir. Biz eğitim sendikaları olarak diyoruz ki, personel rejimine dair tek bir kelimenin geçmediği, mesleki hak ve kazanımlarımıza bir getirisi olmayan, eğitim çalışanların acilen temsil edilmesi gereken veya teslim edilmesi gereken haklarını yeni ve keyfi şartlara bağlayan, ezbere dayalı bir sınav sonucunda zaten ücretli, sözleşmeli, kadrolu olarak ayrıştırılmış olan bizi yeni sıfatlarla bir kez daha ayrıştıracak olan, okullarda çalışma barışını bozacak ve öğretmenlerin mesai saati dışındaki vaktini de gasp etmeye niyetli bu kanun sadece eğitim çalışanları açısından değil, tüm eğitim sistemi açısından da büyük bir tehdittir. on dört sendikanın yaptığı toplantıda Ö M K'nın revize edilmesi ve eğitimin ve eğitim çalışanlarının kronikleşen sorunlarına çözüm için ortak hareket etme kararı alınmış ve kamuoyuna açıklanmıştır. Bizler birer eğitimci sorumluluğuyla sadece bu kanuna karşı değil, eğitimin ve eğitim çalışanının kronik sorunlarına da karşı sesimizi yükseltiyor, irade gösteriyoruz.
Hükümet yasanı al başına çal. Hükümet yasanı al başına çal. Hükümet yasanı al başına çal.
Fikri hür, vicdanı hür, irfanı hür eğitim çalışanları işte buradalar. Yakarsa dünyayı garipler yakar diyen Bilge biraz evvel bize seslendi. Biz de burada bağımsızlık ateşini yakmaya geldik. Ant olsun hürriyete.
Saygıdeğer şube başkanlarım, değerli eğitim çalışanları, Eşit Haklar Sendikası Genel Başkanı olarak sizleri selamlıyorum. Hoş geldiniz. Bizler, yani kararda imzası bulunan on dört sendika kaç gündür iki Kasım'a odaklanmış, her gün sahadaydık. Kimi zaman öğretmenler odasında, kimi zaman ilçe milli eğitim ve il milli eğitim müdürlüklerinde, memurların masasında, kimi zaman okullarda hizmetlinin, gerçek emekçinin masasında, odasında onları bu alana çağırıyorduk. Nihayet bugün yüzleşme günü. Kiminle? Evet, sorunlarımızla her daim yüzleşiyoruz, değil mi? Bugün kamu işvereniyle yüzleşiyoruz. Tüm ülkede gerek meydanlarda olalım, gerek işi bırakarak evlerde kalalım. Bugün kamu işvereni olan, yani hükümetle yüzleşiyoruz. Geçinemiyoruz arkadaşlar. Bugün müdürü de, öğretmeni de, şefi de, memuru da, hizmetlisi de geçinemiyor. Bakın birkaç gün önce İstanbul Emlakçılar Odası bir rapor yayınladı. Eylül ayında kiraların ortalaması yirmi üç bin T L olmuş. altı bin T L'nin altında ev yok, sekiz bin T L'nin altında ise sadece yüz yirmi dört ev var. Evet, sadece İstanbul değil, diğer büyük şehirlerde de artık altı bin T L'nin altında e, ne yazık ki kiralık ev yoktur. Daha iki gün önce biz Başiskele'deydik. Bir okul müdürümüz bir öğretmenimize okula ev bakıyordu. Ne yazık ki dedi altı bin T L'nin altında artık ev bulamıyor, bulamıyoruz. Evet, bu gidişle büyük şehirlerde okullara, sınıflara girecek öğretmen, sınıfla, okulları temizleyecek hizmetli, yazışmaları yapacak memur kalmayacak arkadaşlar. Peki biz kiminle yüzleşiyoruz? Daha iki gün önce Kocaeli'deydi. Manşet, Bakan Özer eylem, eyleme katılacak öğretmenleri sert dille uyardı. Baktım ne uyarısıymış? Eyleme katılan öğretmenlerin ders ücretlerini kesecekmiş.
Ya sen ek dersi kessen ne olur, kesmesen ne olur? Patron kızmış, ek dersi kesecekmiş. Ya öğretmenin girmediği ek dersi zaten öğretmen istemeyecek, rahat ol. Öğretmenin, memurun tek istediği bir şey vardır. İnsanca yaşam, geçinebilecek bir ücret, başka bir şey değil arkadaşlar. Evet, değerli arkadaşlar, bakın bir çarpıklıktan bahsedip sonlandıracağım. Milli Eğitim Bakanlığı'nda bakın o kadar çarpık, aynı, aynı ülkede aynı e, sayılı kanuna, altı yüz elli yedi sayılı Devlet Memurları Kanunu'na bağlı olmalarına rağmen bakın iş ücretindeki çarpıklığa. Milli Eğitim Bakanlığı ve Adalet Bakanlığı'nda görev yapan şefleri bir kıyaslayalım. Utanın. M E B'deki şefin özel hizmet tazminatı yüzde yetmiş, Adalet Bakanlığı'ndaki hizmet tazminatı ise yüzde yüz yirmi. İki şefin arasındaki maaş farkı tam bin beş yüz seksen beş T L. Diğer kalemleri saymıyorum bile. Aynı ünvan, aynı derece, aynı kademe ve aynı sorumluluk. Peki ne oldu? Adalet Bakanlığı'ndaki bakan kendi personeline bakarken Milli Eğitim Bakanımız gelmiş burada bizlere ayar veriyor, değil mi arkadaşlar? Yemezler, yemezler. Eğer yapabiliyorsanız yanımızda durun. Saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.
Sınav ünvan değil, saygı istiyoruz. Sınav ünvan değil, saygı istiyoruz. Sınav ünvan değil, saygı istiyoruz.
Değerli arkadaşlar, Milli Eğitim Bakanlığı'na çağrımız